Helal nedir? Helal veya haram kavramlarının ne manaya geldiklerini en güzel Kur'an-ı Kerim'den öğrenebiliriz. Kur'an-ı Kerim Maide suresi dörtte Yüce Allah şöyle buyuruyor. Sana helalin ne olduğunu soruyorlar. Onlara de ki temiz, sağlıklı olanlar helaldir. Ayrıca av hayvanlarının tutup getirdikleri de helaldir. Kur'an-ı Kerim helali bu kadar net anlatmasına rağmen sertifika satıcılarının helal kavramına yükledikleri olur olmaz çok sayıda soru işaretleri vardır. İnternetteki reklamlara baktığınızda helal su, helal tekstil, helal villalar görebilirsiniz. Bunlar Kur'an'daki helal tanımına rağmen hayatı zorlaştırarak kazanç elde etme taktikleridir. Biz diyoruz ki kesim şekli teknik bir mesele olduğundan ve kesim sırasında hayvanın başında işinin ehli iki veteriner hekim bulunduğundan, ayrıca helallik gıda sağlığı ile ilgili olduğundan gelin kesim şeklini helal haram kategorisine sokup hayvanın acısı üzerinden zengin olmayın.